Adam ezbere söylüyor.
Oğlum biliyor musun lan sen hakikaten?
<laughs>
Öyle bir söylüyor ki sanki şey gibi. Hani hakikaten biliyormuş gibi.
E biliyorum tabii ki de bil bilerek söylüyorum ya. Ben
Uga'da Maga'da ya nereden çıktı kardeşim bunun sözleri sen?
Bu ne abi, cin kaçırma duası mı?
Al mısın oğlum sen? Geldiğin
Aptal Emir, tamam. Emir bir defa nimeti söylesine girelim hadi ya. Hadi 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 bak ben buradan veriyorum, aç buradan eşlik et.
Abi nimeti mi söyleyeyim?
Abi,
Hadi hadi.
<laughs> Nereden çıktı?
Aa aa. <laughs> Nerede çıktı diyordu. Hadi hadi aa yeni söyle. Bütün herkes bekliyor. Doh yok sen yap bari.
Abi ama baştan söylemem lazım onun için.
Ne alakası var ama?
Başta sar abi o zaman, başa sar, başa sar.
Emir senin sesini sikerim ha bak.
<laughs> Yok küfretme Vural yayında piç.
Ama birazcık unutmuş olabilirim abi şarkıyı.
Sözleri de açacağım sana buraya.
Abi sözleri de mi açacaksın?
Aa bak. Hadi söyle.
Hayır, Sen Discord'dan.
Aptal mısın sen çocuk? Hadi hadi.
Abi baştan abi baştan.
Bak yakınlaştırıyorum bir de sana.
Abi ama konuşurken söyleyemem, durdur onu.
Nasıl konuşurken söyleyemezsin anlamadım ki ben bu olayı.
Konuşan yok ki. Ya kardeşim Allah aşkına kapat ya kapat valla söylemesin bir şey ya.
abi, abi, arkada, Arkada benimle birlikte konuşuyor, ben öyle odaklanamam.
Ha karaoke'sini istiyor.
Sen malsın gerçekten ya. Bunun karaoke'sini nasıl yani ya? Karaoke.
Vardır, vardır,
vardır bu arada.
İyileri yazamıyorum.
Var var var.
Var var bak al. Bu ne bir de intro koymuş. Ha.
Emir sen salak mısın?
Hadi bakalım.
Yerimde saydım bak kalbim karışır aklımı. Terimde nemlik var elimde yaşımı anladım ağzını göz yüzü geldim. Bir bak bakışları nimet nimet. Kemir ben yine peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen ver yeri ne olur ne olur. Yardım et yaram sen gözleri boşuk boşuk saçı bak rengi yanakları Allah Allah. Tatlı mı tatlı mı? Aa, kalbimi her yere boşluk var. Aa, sert başa vurdu bir aa, sargının düşleri olmadı hiçbiri. Aa, aa, yorma.
Salak.
Oldu mu abi? Mutlu musun?
Oğlum ben Emir'in Discord botu olduğunu falan düşünmeye başladım artık ya.
Abi bu arada efsane söyle gerçekten çok güzel.
Abi çok iyi ya.
Şu şurayı bir daha almak istiyorum ama ya bak tam.
Versiyonu yapmamız yok.
Tam burası. Bak bak bak. Tam burası.
Emir ama
Geri. Bak bak burada gözüküyor oğlum, mal mısın sen?
Aa,
Abi geri sar abi.
Aha burası.
Aa, hayır mı abi?
Evet evet tam burayı.
Abi dur geri say bak mavi olmaması lazım.
evet, Abi, bak, moda girmesi de.
Aaa dert başa vurdu bir gülmedi bana. Aaa tatlı mı tatlı mı?
Aa, yorma.
Oğlum bitti lan bitti.
Bak
Kapattık. Aa.
Abi al.
Oğlum sen çok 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 sıkıntılı
İnanılmaz bu arada.
Emir her geçen hafta ses tel ses tonun biraz daha
bir çocuksun ya.
Emir.
iğrençleşiyor kardeşim.
Teşekkür ederim. Emir bu işi çok iyi yapıyorsun, zirvede bırak kanka bence.
Duy- Duygusuz
Çok, çok yetenekli olduğumu biliyorum ama.
Çok Zirvede bırak.
pezevenk ya.
Daha fazla ileri gitme bence. Zirvede bırak. Gençlerin önü açılsın.
Abi şimdi Emir'in altı ay önceki videolarını aç.
Oğlum.
Asıl nasıl insan olduğunu göster.
Oğlum burada bir kişi eksildi.
Kare montage.
Dayanamayıp kim çıkmış?
Mısın oğlum